Bu gece sakın uyuma. Çünkü bu gece senin adına belge düzenlenecek, dosya hazırlanacak, senin adın yazacak. Dünya semasındaki görevli meleklere teslim edilecek. Bir yıl boyunca başına gelecek bütün mutlu hadiseler ve üzücü olaylar o belgede olacak. Zengin mi olacaksın, iflas mı edeceksin, terfi mi alacaksın, işten mi kovulacaksın, Allah'ın katından bol rızık mı alacaksın, yoksa rızkın mı daralacak, hasta mı olacaksın, yoksa afiyet ve sıhhat mi bulacaksın, çocuğun olacak mı, olmayacak mı, sevdiğin insanlar hidayete erecekler mi, sevdiğin insanla mı evleneceksin, yoksa ayrılık mı yaşayacaksın, zindanlara mı düşeceksin, yoksa mahkemeden berat mı edeceksin, o seneyi kazasız belasız mı geçireceksin, hepsi ve daha niceleri o belgede olacak. Allah o gece güneşin batmasıyla dünya semasına tecelli eder. Güneş doğana kadar bu devam eder. Yok mu benden af isteyen onu affedeyim. Yok mu benden rızık isteyen ona rızık vereyim. Yok mu bir musibete uğrayan ona afiyet vereyim. Yok mu şöyle, yok mu böyle der. O yüzden sevgili kardeşim, senin adına bu gece karar açıklanacak ve bu kararın senin adına sevindirici çıkması için bu gece her halini şükürle geçir. Bu geceye özel namaz kıl. Hazreti Peygamber'e salavat getir, sadaka ver. Bu geceye özel gücün yettiğince Allah'a güzel bir performans göster. Rabbim bu geceyi hakkıyla uyanık geçirenlerden, değerlendirenlerden eylesin. Gaflette olan kardeşlerimize de hidayet ve farkındalık nasip etsin. Amin.